Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Minecraft oynayacağız. Evet, şu an açılıyor dünya. Dünyanın adı Zombilerden Korun. Böyle öbürkü videoda, bu videodan önceki videoda da söylediğim gibi ben bunu kendi fikrim değildi. Lan ne oluyor? Ay, lan bak direkt aldılar lan. Lan gebereceğim. Dur gebereyim bari. Çok ses var lan. Kapat kapat kapat. Geberdim. Şimdi oldum yani. Yok şöyle olsun. İçine edeceğim bunun da. Ha sen de gel. Sen bir gel gel gel. Ben seni öbür videoda da yaktım. Yeniden yakacağım. Sen bir gel. Gel sen bir gel. Gel gel hadi gel. Hadi gel. Sana ay. Lan hayır ya. Hayır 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 hayır. No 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 no. Geri zekalı geber. Ben ona atacaktım ama o kendini attı, intihar etti. Sen zombi, sen de gel. Orada bebek zombi mi vardı ya? Hadi topluca gelin. Sülaleniz gelsin hadi. Sülaleniz gelsin. Size büyük bir sürpriz var. Pasta vereceğim. Bir gelin. Bak sucuklu yumurta da kızarıyor burada. Siz gelin abi. Hayır hayır, o zombi gelmesin işte. Hayır sen çocuk gelme. Git. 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 Ya, ya git ama ya. Bak sen bir beni takip et. Bak ben nereye gittiğimi oraya bak. Sucuklu yumurta isteyen. Git geber. Aa, bak bir intikam almaya gelmiş. Manyağa bak. Ölmüş yeniden dirilmiş gelmiş. Küçük bacağı kopsaydı keşke. Öyle gelseydi. Geber. Eti almış manyak yiyecek. Ha!
Grupça toplanmışlar, bana geliyorlar. Yok öyle bir dünya. Gebertirim hepsini ha. Uh-oh, içeride toplular. Lan hayır ya. Hayır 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 hayır. No no no. Ama bu videoda olmaz ki, sizi içeri sıkıştıracaktım. Aa, durun. Ölürsem umurumda değil ki. Zaten. Hepinizi buraya sıkıştırmaz. Ya. Lan bir dur dur dur. Ay hayvan. Gerizekalı. Oha lan bu ne? Lan kaç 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 kaç. Manyaklar lan bunlar. Kaç iyicene, kaç kaç kaç. Kaç. Umarım da sesim de geliyordur. Sizi böyle tek tek geberteceğim. Sıraya girin ha. Sıraya girin. İyi. Aman başlayacağım şimdi. Osmanlı tokatını çakacağım hepsini. Püh. Gelin lan buraya. Çap çip çap çup çap. Aslında gerçek hayatta zombi diye bir şey olsaydı Osmanlı tokatıyla bunların hepsinin kıçı bacağı kırılırdı, geberirdi giderler. Doncu Cabbar olmaya hazır olayım. Doncu Cabbar olalım bir. Doncu Cabbar gücü. Doncu Cabbar gücü.
Hele sürüşünü bir iç sen de bak.
Gebertelim hızlıca şunları. Osmanlı tokatıyla gebermiyorsunuz. O zaman sizi kılıçla geberteceğim zombiler. Enderman var orada. Hem de iki tane. Gördüm ben. Bak time set day çekerim, görürsünüz gününüzü.
Yağmur da mı istiyorsunuz ha? Siz görürsünüz yani. Ve atar. Rahat etme ya. Ya sen de bir git. Git. Git geber git. Aman. Ben doncu cabbarım değil mi? Şurada tak şu maskeyi falan. Ne maskesi ya? Her neyse. Şöyle gidelim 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 gidelim. Bakalım bulacağız. Biraz daha zombi gerek. Aa, önceki videoda yakmıştım burayı. Hatırlayanlar yoruma yazsın. Lan hayır, yanlış yeri yakıyorum ya. Ya gidin. Ya durun. Ya bir dur lan. Lan bir dur. Geri zekalı lan. Durun, kendiniz yanıyorsunuz anca. Ay, ya geri zekalı. Ya geri zekalı. Ya. Ne ettiler ya? Geri zekalılar yanıyor işte salak. Aa, kopmuş. Ya hayır ya. Al yandı gel verdi. Mutlu oldunuz mu? Ha? Mutlu oldunuz mu? Onu sorun. Onu söyleyin bana. Onu söyleyin. Allah belanızı. Ya git sen de git. Sana dertleşeceğim ben. Sülalecek geliyorlar ya. Bunlar geliyor ya. Salak bunlar. Sizi pencereden döveceğim. Geberin gidin işte. Alın. Oldu mu hiç? Gacha Life videosu bundan daha kolay çekiliyor ya. Sinirim bozuldu iyice ha. Kız. Pencereye niye taş ediyorsun? Ya bak sen de atma yüzüme. Git. Ay, ekmek sanmışlar. Hırsız. Diye geberttim. Ha, ne yapacağım? Ha, yaksam ne olacak? Yaksam geberip gidersiniz. Ha. Hı. Bak gelme bebe. Bak bebe gelmiş.
Sülaleniz gelsin yine gebertirim ha. Geberteceğim lan hepinizi. Geberteceğim lan. Tamam mezarlığa gidiyorum. Yakıyorum lan. Yakıyorum lan. Alın alın. Yakıyorum her yeri. Yakıyorum. Yakıyorum alın. Geberin. Alın yakıyorum lan. Yakıyorum. Yakıyorum her yer yanıyor alın. Alın. Alın yanıyor alın. Mutlu musunuz ha? Mutlu musunuz? Gebereceğim bu arada ben. Lan bir dur lan dur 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 geberin bir. Lan bir yanmadınız bir kül olmadınız. Alın yanıyor her yer, mutlu musunuz ya? Geri zekalılar bunlar da. Ha, geberdim al. Mutlu mu oldum ya şimdi? Zaten şunun içine ettiler. Oo, neyle geliyor? Kürekle manyak. Kafamı kıracak. Bu sefer geberteceğim ama. Küreğine başladım. Ezerim büzerim ha. Kaka sürerim ona ha. Kakalarım. Kaka isteyen. Kaka isteyen var mı? <laughs> Kaka döşedim üstüne. Bu arada şaka maka gerçekten kakaya ihtiyacım var benim. İçeri dolma, içeri dolma. Hepiniz toplanın, gelin. Gelin hepiniz toplanın bir. Gelin gelin. Hepiniz toplanın bir. Hepiniz toplanın. Gebertirim sizi lan. Sabrımı taşırdınız beni. Sizi gebertmeden bu oyundan çıkmam ha. Zaten yenisi geliyor, geberteceğim. Allah! Yangın! Bak timeset dayı çekerim, hepiniz geberirsiniz. Ya manyak örümcek oraya çıkmış bir de. Bu neymiş? Kulaklık takmış. İpi karıştırmış. Kafasına takmış, yemini yapmış. Yemini takıyor. Bir de erkek.
Hadi az ece ece vakti. Ece ece vakti. Ay vakti. Ay vakti. Ece ece vakti. Geber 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 geber. Geberttim daha patlamadı. Geber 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 geber. Ne oluyor? Ya sonra da komşular bize göz oluyor ya. Ya git sen de git. Git. Direkt görüyor. Gebertiyor. Geberteceğim bu creeper'ı. Ben sana göstereyim. Al patlamadan geber. Bak time set dayı çekerim ha. İyi tamam siz istediniz. Ya bir dur sen de bir dur be. Ben nereye bakmam? Hayır ya. Sen gel sen gel. Sen gel. Ya zaten iki vuruşta geberiyor bunlar da. Bak time set dayı çekelim de. Ya duyguları değiştir değil be. Ne oluyor şimdi? Ya hayır ya. Neyse arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Bir dakika gelmedik ya da. Bu var ya. Time set dayı da bir çekemedim. Sinirim bozuldu iyicene ya. Her neyse artık girmiyorum. Bir videonun daha sonuna geldik. Beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Abone olun, like atın, yorum yazın. Kanala abone olun. İşte bitti. Her neyse görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.